Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü modelimiz bu şekilde su yeşili bir yazmamızın kenarına olacak. Kenar rengim, taban rengim su yeşili. İçerisindeki desenim orman desenli bir yazma. Reyyan'ın en son çıkan yazmalarından, desen olarak en son çıkan yazmalarından. Bu tarz desenlere model uydurmak biraz zor oluyor. Ama bizim bugün yapacağımız model kesinlikle çok çok güzel uyum sağlayacak inşallah. Ben buradaki renklerimi hazırladım. Yazmamın içerisi böyle sonbaharda ormanların aldığı şekle benzeyen bir renk tonlaması yapmışlar. Ben o yönüyle de çok beğendim. Şöyle bakın, Reyyan İpek. İçerisini tam olarak açmayacağım hanımlar. Sadece ip ayarlaması için şuradan göstereyim. Gene en son modelimiz bittikten sonra yine birlikte bakarız. Buradaki renklerimiz var bakın. Dallar var bu şekilde. Şimdi tabanda su yeşili olan kısmıma uygun şöyle bir ipim var. Bu da yine su yeşili. Çizmeli marka 503 bunun numarası. Şöyle zeminde kullanacağım. Böyle bir sarım var. Benim bu sarım yazmamın içerisinde şurada bakın sarılar var. Çok az da olsa sarılar var ama bunu kullanmak istedim. Çünkü diğer renklerim çok koyu. Bunu kullanmak istedim arada bir açması için. Buradaki sarıya bunu kullanamayız. Böyle bu açık sarılardan olmaz ama şu sarı son aldığım yazmalara çok çok uyum sağlayan bir renk oldu. Burada da çok güzel duracak inşallah. Bunun markası da Çizmeli 832'ymiş numarası. Şöyle bir rengim var. Bu altın başak 748. Şuralarda kullanacağım koyu kısımlarında. Bir de içerisindeki şu iki tane yeşil var ama ben şuradaki yeşil için kullanacağım hanımlar. Bu da gene altın başak 581. Şöyle göstereyim. 581 bunun da numarası. Bunu da burada kullanacağız. Taban zürafalarımı hazırlayayım. Hemen modelimize geçelim. Evet, buradan ipimi düğümledim. Hemen bir yandaki gözlemeye geliyorum. Buna geri dönüyorum. Ve buraya sinek kanadı yapacağım hanımlar. Şöyle çok büyük olmayacak. Bir tane pırpır yaptım. Yukarıya doğru çıkıyorum. Ve aynı noktaya geri döneceğim. Geri dönerken de böyle birazcık bombeli bırakıyorum burayı. Sinek kanadımın tepesine biraz bombeli bıraktım. Buradan hemen aşağıya iniyorum yandaki gözlemeye.
Bir yandakine geliyorum. Ve buna geri dönüyorum. Gene buraya da sinek kanadı yapacağım. Yukarıya çıktım. Şöyle aynı noktaya geri geliyorum. Şimdi benim ara modelim böyle olacak. Daha fazla zaman kaybetmeyelim. Modelimizi yapmak için buradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve şöyle 6 tane olsun. 2, 4, 6. 6 tane zürafa ilerledim. Arada bir tanesini boş bırakıyorum. Bir yandakine geliyorum. Birazcık şöyle köprümüzü bu şekilde atıyoruz. Hafif bir bolluk var. Şimdi buradan tekrar şuranın içerisine de geri dönüş yapabiliriz. Buradan tutup şöyle düğümümüzü en dibe alalım. Bu şekilde. Bazen ben buradaki gözlemeye de atlıyorum hanımlar. Buraya gelip buranın içerisinde sık iğne ile geçiyorum. Bazen de böyle yapıyorum. Burada çok doldurmayacaksam böyle de yapabilirim. Şimdi buraya hemen şu boylarda pırpırlarım olacak. 1, 2, 9 tane yapacağım hanımlar buraya. Şöyle 4, 2, 4, 6.
8 ve bu da sonuncusu. 9. İyice sıkılaştırdım. Bunları şöyle düzelteyim. Yaparken bunlar tabi birbirinin üzerine geliyor gibi olabilir. Bakın 9 tane pırpırımı yaptım. Bir kez daha sayayım. 2, 4, 6, 8, 9. Evet, 9 tane. Şimdi buradan hemen şuradaki gözlemeye iniyorum. Bunu 1 olarak kabul ediyorum. 1, 6 tane ilerleyeceğim. 2, 3, 4, 5 ve 6. Buraları yaparken de iğneme, ipimi çift doluyorum hanımlar. Ben tabandaki bu zürafalara el alışkanlığı olmuş zaten. Hani yaparken hep böyle çift dolamaya çalışıyorum. Daha dolgun dursun diye. 6 tane ilerledik. Şimdi 7.ye ara modelim için geri döneceğim. Buna geri dönüyorum. İpimin ucunu bir bağlayayım. Bağlamamışım bugün. Şöyle yapıp arasından geçirerek dip noktasına getirip sıkıca buradan yine bastırıyoruz. Böyle çekiştiriyoruz yani. Bir tane pırpır. Yukarıya çıkıyorum. Aynı noktaya tekrar geri geliyorum. Bombeli bir şekilde. Burayı şimdi ben daha fazla uzatmayayım. Böyle devam edeceğim. Araya bakayım hanımlar. 4 tane mi bırakacağız? 5 tane mi? 3 tane mi? Ayarlayayım. Bunlardan da 2 tane daha yapayım en az. Hemen üst kısmımızın yapımına geçelim. Evet, buradan ipimizi tutturalım. İpimi birinciye tutturdum. Hemen bu gözlemenin içerisinden geçiş yapıyorum. Buraya bir tane minik bir pırpır yapacağım.
Minik pırpır yaptım. İçerisinden geçiş yapıp yukarıya doğru çıkıyorum. Burayı da çift düğümle yaptım. Ve böyle bir tane burada düğümümüz oldu. Zincir işi. Bir tane. Hemen yandaki ikinci pırpırıma geleceğim. Ben buraları tek tek keserek yapıyorum. Buradan mesela ip atlatarak aşağıya inebiliriz ama boyu burada büyüyecek. Büyüdükçe aşağıya inmesi biraz daha belki zor olabilir. Kendim yapıyor olsaydım da böyle tek tek yapardım hanımlar. Şimdi burada gene uca ipimi tutturdum. Bir minik pırpır yukarıya çıktım. Buraya da gene bir küçük pırpır yapacağım. Tekrar buradan yukarıya çıkıp iki kez de dolayıp burayı bitireceğim. Böyle bir tık da geriden kesiyorum. Buradaki gözlemelerim oldukça küçük. Bu üst üste yaptığımız işlem zincir işi hanımlar. Yeni başlayan arkadaşlarım için söyleyeyim. Üst üste gidiyorsak eğer böyle buna zincir işi diyoruz. Şimdi üçüncüye geldim. Üçüncüyü de gene aynı şekilde ipimi buradan tutturacağım. Böyle tutturmak zorunuza gidiyorsa paylı da bırakabilirsiniz. Sonradan keseriz bunları. Hiç sorun değil. Şöyle başlayalım. Bunları yaparken ipinizi esnetmeyi kesinlikle unutmayın. Yani filoş ip kullanan arkadaşlarım için söylüyorum. Bu ikinci zincir işim ve üçüncüyü yapacağım. Üçüncü pırpırda üçüncü zincir işimizi yapıyoruz. Yukarıya doğru düzeltip bir tık geriden kestim. Bunu da en dipten alacağım. Zaten hiçbir şey olmaz ona. Şimdi tekrar bu dördüncüye geldiğimde bu defa da 4 tane yapacağım zincir işini.
Bazı modeller bazı yazmalara çok çok yakışıyor. Yani model kadar rengin ayarlanması, o yazmanın kenarındaki model de önemli oluyor. Ben bunu özellikle bu yazmanın kenarına tercih ettim. Çünkü yazmanın içerisi böyle orman desenli gibi. Kenarında da böyle yapraklar güzel olacak. Evet, bakın 4 tane oldu bu defada. 1, 2, 3, 4. 4 tane olduktan sonra yukarıya doğru çıkıp kesiyoruz. Herkesin yapabileceği bir model. Şöyle bir tarafımızı tamamladık. Şimdi bu tam ortaya geldik aslında. 4 tane burada, 4 tane de bu tarafta kalacak. Şuna 5 tane yapacağız. Beşinciye 5 tane yapacağız. Bunu da yapalım. 3, 4 ve 5. Bu da sonuncu. Şöyle 5 tane yaptıktan sonra yukarıya çıkıyorum. Gene buradan şöyle tutturacağım. Evet, bakın şu anda bu şekilde hanımlar. Burada da 4 tane pırpırım kaldı benim. Şu kenarımda 4 tane pırpır kaldı. Buradakinin hemen karşısına aynısını yapacağım. Buna 4 tane, buna 3 tane, 2 tane ve 1 tane buradaki zincir işimden yapacağım hanımlar. Orta kısmımızda da bir işlemimiz var. Onu da hemen şimdi yapalım.
Gene aynı ipimizle buradaki modeli yatırıyorum. Ortada kalan zürafamı, şuradaki zürafamı gelip şu ipimi tutturuyorum buraya ve buraya 3 tane pırpır yapacağım. Şöyle 1, 2 ve 3. 3 tane pırpırımı sıkı bir şekilde düğümümü attım ve böyle. Bu da tabii en son yapılacak işlem. Ben şimdi buradakileri tamamlayayım. Ortaya böyle bir sarı kullanacağım. Kenarda da böyle bir yeşil kullanacağım hanımlar. Şimdi genelde bu modelleri yaparken şu kısımda sarı kullanıyorduk biz. Ben burada yazmanın direkt modelinde kullanmak istedim. Çünkü içerisindeki renkler çok kapalı. Birazcık açsın istediğim için böyle yapacağım. Bakalım en son haliyle nasıl olacak. Evet bakın. Bütün hepsini tamamladım renklerimin. Çok çok güzel oldu. Çok da severek yaptım. Zaten çok seviyordum ben bu modeli. Ama bu yazmanın içerisinde çok güzel oldu özellikle. Şöyle uzaktan da göstereyim hanımlar. Yani şöyle yazmanın içerisinde duruşuyla şuradan şöyle bakın. Çok tatlı bir görüntüsü var gerçekten. Yeni başlayan arkadaşlarım da rahatlıkla yapabilirler. Artırma eksiltme olayı yok. Onun için de gayet rahat yapabilirler bu modeli. Bu modeli yapan arkadaşlarım genellikle şu ara kısımlarını 8 tane bırakıyordu hanımlar. Bakın biz 4 tane bıraktık ama ben buradaki renklerin üçünü de size göstermek için biraz sık yaptım burada. Burayı 8 tane bırakanlar da var ama böyle 4 tane ile 5 tane ile de bence ideal olur. Galiba modelin çok yayık olduğunu, yani geniş olduğunu düşünerek o kadar bırakıyorlar. Biz böyle dörtlü halini görmüş olduk.
Çok çok güzel duran bir model bence. Ve özellikle de bu yazmaya çok yakıştırdım. Yazmamın içerisini açayım size. Başlangıçta tam gösteremiyorum desenleri. Bakın yazmamın içerisi olduğu gibi bir orman gibi. Ağaçlar var. İşte sarılı, kahverengili renkleri var içerisinde, yeşilli. Hani böyle sonbaharda yapraklar tam döner ya. Aynen o şekilde bir duruşu var yazmanın. Sonbaharda yaprakların döndüğü şekliyle bir duruşu var. Şöyle göstereyim ben size, bakın. Yazmamın içerisindeki duruşuyla. Zaten renklerimiz çok uyumlu oldu. Bakın buradaki sarı açık sarı değildi. Buradaki sarıyla da çok güzel bir uyum sağladı. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Ben bu modeli yazma karşı taraftan yapıyor olsaydım ve bu sıklıkta da yapıyor olsaydım eğer aşağı yukarı 175 TL'ye yapardım. Yani 175 TL'den aşağıya yapmazdım. Buradaki dediğim gibi buradaki atlamaları ben tek tek yapıyorum. Hani daha önce yazmanın içerisinde yaparken söyledim ya, buraları ben tek tek yapıyorum. Daha bir muntazam dursun, güzel dursun, güzel görünsün diye. Yakından, çok yakından baktığınızda da çok güzel duruyor. Yeşili gene üst kısmında kullandık. Su yeşilini sadece altında kullandık hanımlar. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım olursa bir tutayım onu. Şöyle yapalım. Buradan ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım için tutayım. Burası da benim işlemeleri yaptığım tarafım. Ön yüzüm yani. Yazmamın ön yüzü. Ön yüzüne kıvırıp ön yüzüne yapıyorum. Genelde takip eden hanımlar bilirler. Bir de bu tarafa giden arkadaşlarım için, sağdan sola gidenler için bu arkadan görüntüsü. Sadece sağdan sola giden arkadaşlarım pırpırları buradan ekleyecekler. Ön pırpırlarını oradan eklersiniz. Modelimizin arkadan görüntüsü de bu şekilde olmuş oldu. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Sağ olun, Allah razı olsun. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Bu modeli daha sonra yaparım diyorsanız videoyu kaydetmeyi unutmayın lütfen. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.